Bir danışanım vardı. Babasıyla olan ilişkisi ne yazık ki hem öfke hem de şiddetvari bir ilişkiydi. Fakat sürekli babasının gözüne girmek için sessiz kaldığı için bu kişi, e, hayatının basamaklarını biraz zaruriyetle birlikte, biraz kaygı duygusu eşliğinde, e, güzel ilerletmiş ama sonrasında istediği noktaya geldikten sonra şimdi ne olacak İrem Hanım dediği bir noktadaydı. Çünkü artık babasının onayını kazanma gibi bir çabası yok, isteği yoktu. Fakat orada şunu fark etti İrem Hanım, ben bu zamana kadar hiçbir şeyi kendim için yapmamışım. Hep babam sussun kızmasın diye yapmışım. Hep babam beni sevsin diye yapmışım. Babam şimdi sorun çıkartmasın diye yapmışım. Ama gün sonunda baktığımda ben bugün yapmış olduğum işi yapmak istemiyorum ki. Babam istediği için bu işi yapıyorum. Ne yazık ki öfkeli ebeveyne sahip olan kişilerin öz saygısı düşük olduğu için aynı zamanda bu ebeveyne bağımlı bir noktaya gelebilirler. Ebeveyninin onayını kazanabilmek için ebeveyninin hayalini gerçekleştirerek bir hayat sürerler.